Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar çok önemli olaylar oluyor bugün. Ya efsane şeyler açıklandı. Bugün arkadaşlar hemen göstereyim. Dükkanda hala duruyor mu? Durmuyor. Almıştım zaten. Arkadaşlar yeni bir tane bedava mega kutu verildi. Onun videosunu hemen bundan önce atacağım. Sonra bu videoyu atarım kesinlikle. Sonra arkadaşlar ikinci gelişme ise yarın iki tane karakterin geleceği söylendi. Yani iki tane daha yeni karakter gelecekmiş. Yarın saat on dokuzda. Bu videoyu da hemen atarım herhalde. Şimdi arkadaşlar bunu konuşacağız hemen. Ne olabileceğini düşüneceğiz. Baştan başlayalım. İnternet mi çekmiyor? Sanki biraz kasıyor gibime geldi. Yok, kasmıyor, tamam. Şimdi arkadaşlar kupa yolu karakteri bir kere olabilir gibime geliyor. Çünkü uzun zamandır hiçbir kupa yolu karakteri gelmedi. Mert Nisa abi bırak beni. Bir sal beni. Şimdi arkadaşlar kupa yolu karakterim olabilir. Çünkü kupa yolu karakteri dediğim gibi uzun zamandır gelmiyor. Bu arada fark ettim ki benim çok düşükmüş ya. Benim beş yüz elli olması lazım Dynamike'ın kupasının gerçekte beş yüz dokuz. Bu da beş yüz elli olmalı. Bu da beş yüz elli olmalı. Şimdi arkadaşlar e, süper ender karakterler ve ender karakterler de uzun zamandır gelmiyor. Bence arkadaşlar benim şahsi fikrim bir süper ender karakter gelecek. Bir tane kesinlikle ender karakter gelecek. Hemen bir tane ender karakterlerle bir maç da atalım. Süper ender bir karakter de gelebilir. Şimdi hemen maçtan sonra devam edelim o yorumlara. Dediğim gibi kupa yolu karakteri kesinlikle değil. Yani kesinlikle bir kupa yolu karakteri değil yani. Hayır ya, yüz canla kaçma benden ya. Gıcıksın. Alırım ki ben seni. Sen bundan kurtulamazsın. Şimdi buradasın değil mi sen? Aa, değilmiş. Burada mısın? Hayır ya, elimden kaçtı ya. Neden kaçıyorsun ya? Şunu öldürün. Çok gıcık oldum şu adam. Ha. Ne güzel öldürdünüz. Aferin. Adamsınız. Şimdi arkadaşlar şöyle, şuraya saklanayım ve devam edeyim konuşmaya. Dediğim gibi arkadaşlar bence ender karakterler çok az ve kesinlikle bir tane ender karakter gelecek. O iki karakterden biri kesinlikle ender. Sonra arkadaşlar süper ender de gelebilir. Çünkü uzun zamandır bir süper ender karakter gelmiyordu. Bir tane süper ender karakter de gelme ihtimali çok yüksek. Ama kesinlikle ender karakter var arkadaşlar. Yani ben yüzde yüz eminim bundan. Yani ben eminim en azından. Sonra diğer karakteri bilemiyorum aslında. O değişken olabilir yani. Bir tane süper ender bekliyorum yani. Dediğim gibi arkadaşlar bence kesinlikle ender var. Diğeri de süper ender olma ihtimali var.
Hadi buraya gir, buraya gir. Buraya gir, lanet olsun. Lanet olsun. Çok iyi. Şimdi, ah hayır, beni öldürme. Beni öldürme kardeş. Beni öldürme ya. Beni öldürme. İlk, ilk beni öldürme. Oha, çok iyi kaçtım. Dememle birlikte öldüm. Şimdi adam benimle dalga geçti ya. Neyse. Ben zaten beş yüz iki geçsin diye yapmıştım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi devam edeyim hemen. Süper Ender olabilir. Destansı da olabilir. Destansı karakter de uzun zamandır gelmiyor ve az. Ya altı tane az değil de. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. beş tane efsanevi karakter varken beş tane Süper Ender veya altı tane destansı olmamalı. Daha fazla olmalı diye düşünüyorum ben. Sonra gizemlilere gelmez. Ondan yüzde yüz eminim. Çünkü gizemliler de çok zor çıkan karakterler ve gizemlilere de e, Max geldi. Sanki en son Max ya. Bilemiyorum. mister P, Sprout ve Max arasında gidip geliyorum aslında. En son onlar geldi herhalde. Mortis'te Tara zaten ilk vardı. İlk çıktığında vardı. Jin onlardan hemen sonra geldi diye hatırlıyorum. mister P, Sprout veya Max geldi en son. Max ya, ben Max diyorum. Yani en son Max geldi. Şimdi arkadaşlar efsanevilere zaten gelmez. Amber var çünkü. Amber daha kaç yıl oldu? Kaç yıl? Yıl ne ya? Kaç ay oldu ki? Bir iki ay oldu herhalde Amber gelelim. Hatta bir ay bile olmamış olabilir belki. Bir ay oldu da iki ay olmadı herhalde, aynen. Sonra kromatiklere hiç gelme ihtimali yok çünkü. Aa. Ha, tamam. Dedim Brawl Pass ile açılabilir veya kutulardan çıkar demiş. Dedim ne oluyor? Sadece Brawl Pass'i görmüştüm ben ilk. Yani dedim sadece Brawl Pass'le mi alınıyor demiştim. Hayır, öyle değilmiş. Zaten arkadaşlar kromatiklerin gelme ihtimali de yok. Çünkü daha sezonun bitmesine elli hatta elli bir gün var arkadaşlar. elli bir gün sonra sezon bitiyor ve elli bir günden hemen önce bir tane daha kromatik karakter gelecek yani. Bir tane daha kromatik karakter gelecek. Gönderim takım dolu mu? Ya oğlum beni de alın ya. Ben hep böyle şeylere katılmak istiyorum. Hiç bulamıyorum ya. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar üç tane ihtimal var. Hatta dört tane ihtimal var. Kupa yolu gelebilir. Ender kesin gelecek. Bir tane Süper Ender de gelebilir. Bence Ender'le Süper Ender. Ya ben kararımı böyle veriyorum. Bir ihtimalle destansı gelme ihtimali var. Bu dörtlüden biri olacak ama bence yani yorumlara yazarsınız siz hangi ikisinin geleceğini düşünüyorsanız. Barley ile Barley ile Rico'yu benzettim de bir an öyle bir düşündüm ve bence Süper Ender, ay Ender ve Süper Ender karakter gelecek arkadaşlar. Yani yüzde yüz eminim. Bu arada fotoğrafını koyar mıyım resmi bilmiyorum ama biraz dağcı bir şeye benziyor. Koyarım herhalde şuraya bir yere. Şuraya, şu bölgeye koyarım herhalde.
Biraz dağcı gibi bir karaktere benziyor arkadaşlar. Yani bir tanesini göstermişler. İkincisini göstermemişler. Bir de arkadaşlar çok önemli bir şey daha var. Brawl Stars şuraya koyarım ben. Şu Rosa'nın yanına koyarım. Brawl Stars dün bir dün mü ondan önceki gün mü, yani yakınlarda bir iki gün önce falan bir tane resim yayınladı. Dediğim gibi şuraya koyarım ben. O resmin e, şeyi arkadaşlar, veya bunu burada açıklamasam, yani açıklamayayım, <laughs> videoyu burada bitireyim ben. Abone olmayı unutmayın. Karakter, karakter ne, ala ne alakaya? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Yorumları da yapın arkadaşlar. Bay bay.